Evet sevgili Çelebizadeler, bugün sizlerle beraber bir cumartesi gününde İstanbul sıcağında Fatih Çarşamba'dayız. Şöyle etrafı biraz izleyicilerimize göstermiş olalım sevgili Resul. Çarşamba ismi sence nereden geliyor olabilir?
Yani haftanın bir günü sonuçta diye düşünüyorum.
<laughs> Yani, hayır, semt olarak yani buranın sevgili Resul'cüm.
İsmail Ağa'dan İsmail Ağa
Şimdi İsmail Ağa ile abi Çarşamba'nın nasıl bir bağlantısı olabilir? Arada nasıl bir yani etimolojik fark kurdun?
ilişki var. Yani bilmiyorum ya.
Yani şöyle, şimdi kimi rivayetlere göre işte bu şey taraflarından, Antalya taraflarından, Akdeniz bölgesinden gelmiş, yani daha doğrusu geliyor şey İsmail Efendi. Oradan Çarşamba'ya geçmiş, Samsun Çarşamba'ya bugünkü.
Hmm.
Oradan geldiği için rivayet ediliyor. Bir Çarşamba ismi oradan geldi. Bir de buranın meşhur bir pazarı var.
Hı hı.
Şu ileride birazdan caddeye çıkacağız. Orada her çarşamba günü İstanbul'un en önemli pazarlarından bir tanesi kuruluyor. Ondan ötürü de Çarşamba ismi oradan geldiği söyleniyor. İki tane böyle rivayet var. Biri İsmail Efendi şeyden geldiği, Samsun Çarşamba'dan geldiği için, bir de burada Çarşamba pazarı kurulduğu için çarşamba günleri, ki ben ona rast gelmiştim birkaç defa.
Samsun çağırmış.
Epey bir büyük Fatih Camii'nin oraya kadar uzanan bir pazar düşün yani.
Çok büyük.
Çok büyük ve her çarşamba dediğim gibi oluyor bu pazar.
Çok
Oradan geldiği söyleniyor. Burası aynı zamanda neresiydi? İsmail Ağa cemaatinin de bir merkezi konumunda. Tabii bu daha da eskiye gidiyor. Yani bu cemaatin teşekkülü şeyden itibaren, yani İsmail Efendi'den. O zaman tabii bir cemaat yok. Ama caminin banisi olduğu için, yani yaptıran kişi olduğu için adını da oradan alıyor. Mesela İsmail Ağa cemaati diyoruz ya.
anladım.
O İsmail işte o İsmail Efendi'den geliyor.
O kişi.
Şimdi birazdan caminin önüne doğru da çıkacağız. Etrafımız, şu sağ tarafımızda şey var. Birazdan şu caddenin sağ tarafına doğru gittiğimizde Karagümrük'e doğru gidiyoruz. Arkamız Draman, solumuzda yine aynı şekilde Balat. Aşağı doğru indiğimizde burası Hristiyanlık mesela şey içinde, yani din içinde önemli bir yerlerden bir tanesi. Niye diyeceksin? Çünkü hemen aşağımızda Fener Rum Patrikhanesi var.
Hı hı. Neden? Evet, orada çekim yaptık.
Evet, hemen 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 yani İsmail Ağa Camii'ni birazdan göstereceğiz.
Çok yakın.
İsmail Ağa Camii'nin oradan dümdüz aşağı indiğimizde şeye çıkıyoruz. Fener Rum Patrikhanesi'nin oraya çıkıyoruz. Yani Balat'a iniyoruz aynı zamanda. Yani düşün, Ortodoks mezhebinin merkezi ve şeyde Türkiye'nin en önemli cemaatlerinden bir tanesinin, İslami cemaatlerinden bir tanesinde olduğu yerin ikisinin kesiştiği nokta aynı zamanda Çarşamba semti, yani öyle söyleyelim. Birbirlerine komşu iki semt. Bu da İstanbul'un kozmopolit özelliğinin, evet, yaşamının bize en önemli göstergelerinden bir tanesi.
Bir yaşam yeri
Şu anda şeydeyiz. Caddeye geldik ve İsmail Ağa Camii hemen birazdan solumuzda kalacak. Oranın da avlusuna gireceğiz ve içeriği göstereceğiz. Burası halk arasında bir de Küçük Medine olarak tanımlanıyor. Onda neden olduğunu az çok şeyden de görmüş oluyoruz. Yani yaşayıştan da görmüş oluyoruz.
görsel.
Burası İsmail Ağa Camii'nin iç kısmı. Şöyle bir gösterelim. Şöyle gidelim.
Buradan sağdan içeri caminin içine giriş var. Şöyle düz devam edelim. Hemen karşımızda Esat Efendi'nin yaptırmış olduğu mektep var. Yani İsmail Efendi, hayır ne alakası var?
Esat Coşan.
İsmail Efendi'nin, Şeyhülislam İsmail Efendi'nin oğlu. Onun yaptırdığı, İshak Efendi'nin yaptırdığı medrese burası. Medrese deyince aklımıza ne gelmesi lazım? Okul.
Oku.
Yani talebelerin ders gördüğü bir yer burası. Şu içeri kısmı şöyle göstermiş olalım. Ve hemen yanımızda da yine buranın banisi, yani yaptıran kişisi İsmail Efendi ve onun oğulları. Bunlar bir aile aynı zamanda sevgili Resul ve sevgili izleyicilerimiz.
Hmm.
Nasıl bir aile? Ebu İshakzadeler diye geçiyorlar. Ebu baba, hani yani kimin?
Baba demek.
İshak'ın babası.
Hı hı.
İshak'ın babası kim? İsmail Efendi. İsmail Efendi oğlu İshak Efendi, onların Esas Efendi. Koca bir aile, ulema ailesi olmuş. Yani düşün, babadan oğula Şeyhülislam, işte kazasker, müderris olan bir aileden bahsediyoruz burada ve onların türbeleri de tam bu kısımda. Camide, aleykümselam. Hemen arka kısmımızda da cami var. Şöyle göstermiş olalım camiyi de. Bu caminin hikayesi de şöyle. 1950'li yıllarda metruk bir halde bu arada cami, yani zaman içerisinde 1724 yılındaydı yapıldığı tarih, 23 veya 24, o tarihte yapılıp daha sonrasında metruk hale geliyor, yıkılmış ve bir gün Ali Haydar Ahıskavi Hazretleri şey yapıyor, hani onun abisi Şerif Bey rüyasında İsmail Efendi'yi görüyor.
Hı hı.
İsmail Efendi diyor ki niçin diyor bu da camiyi diyor tamir ettirmezsiniz diyor. Ondan sonra bunun üzerine Ali Haydar Hazretlerine iletiliyor bu mevzu. Daha sonra onun da Sultan Abdülhamit kendisine, 2. Abdülhamit bir para vermiş vakti zamanında hediye olarak kendisine altın.
Evet.
O altınları kullanıp bu camiyi tekrardan yaptırıyor, tamir ettiriyor ve günümüze kadar burası bu şekilde ulaşılageliyor. Buranın ayrı bir özelliği daha var. Burası Kabe ölçülerinde yapılmış ilk cami. Kabe-i Muazzama'nın ölçülerinde yapılmış ilk ve tek cami olma özelliğini taşıyor burası aynı zamanda sevgili Resul.
Hmm.
Evet, camiyi şu anda hemen dışımızda solumuza aldık. Burada dışarıdan göründüğü üzere. Buradan devam ettiğimizde şeye çıkacağız. Yavuz Selim Camii'nin olduğu yere çıkacağız. Ve hemen yanında bir çukur var. Çukurbostan diye geçiyoruz. Orası da bu arada sarmış sevgili Resul. Şeyde gördüğünüz Vefa Stadyumundaki gibi.
Oha.
Buradan hani Küçük Medine olarak bahsetmiştim ya. Hani burada şimdi işte esnafı olsun, işte buradaki terzileri, işte yayın evleri, işte giyim mağazalarıyla her şeyle bir bütün bir kültür oluşmuş burada.
Evet.
İslami bir kültür oluşmuş. Ve bu semte de yansımış. Şimdi buradan Devam ettiğimizde hemen karşımızda, önce karşımıza şey çıkacak. Bu sana bahsettiğim sarnıç çıkacak.
Hı hı.
İstanbul'da bunlardan 4 tane var. Büyük böyle açık hava sarnıcı.
Tamam.
Açık hava sarnıcı olunca da şey aklımıza gelmesi lazım. Bu genelde tarlaları sulamak için. Yani milletin bostanı var dediğim gibi. Bu insanlar bostanlarını falan sulamak için o sarnıçları kullanıyorlar.
Hı hı.
Aynı zamanda yine ev ihtiyaçları için de kullanılıyor. Ama genel manada tarlalarını, bostanlarını sulamak için kullanıyorlar. Hemen onun yanında da Yavuz Selim Camii'ni göreceğiz.
Aşağı doğru iniyoruz.
Evet, aşağı doğru indiğimizde buralar Çarşamba semtinin o nezih sokakları. Gayet sessiz ve sakin hala.
Evet. Çok sessiz, sakin. Bir tarafta sıcak da var. Gölgeyi bulduğumuzda şükrediyorum.
Evet, şu anda tam karşımızda bostan var. Şu anki Çukurbostan.
Evet.
Hemen şimdi buradan bir izleyicilerimize göstermiş olalım Çukurbostan'ı.
Sol taraf cami kalıyor.
Evet, sol taraf cami, hemen karşımız Çukurbostan. Burada insanlar şu anda sosyalleşme mekanı olarak kullanıyorlar burayı. Burada işte futbol, basketbol sahaları var, kafeler var, insanların oturup piknik yapabileceği alanlar var burası. Bak şurada duvarlarını da görmek mümkün bu arada. Hemen sağ tarafta duvarlarını da görmek mümkün. Ya böyle biraz yakınlaştıralım. Evet. Sarnıcın kalan duvarlarını da görmek mümkün. Burası koca bir, dediğim gibi bir sarnıçtı burası da. Aynı Vefa Stadyumu'nun olduğu yerdeki gibi, yani şu anki Karagümrük Spor Kulübü'nün kullanmış olduğu. Ve hemen yanında da Yavuz Sultan Selim Camii var. Şimdi Yavuz Sultan Selim Camii'nden biraz önden bahsetmek gerekirse camiye gidene kadar. Banisi, yani daha doğrusu yaptıran kişi Yavuz Sultan Selim ama tamamlayamadan vefat ediyor.
Aa, üzücü bir olay.
Peki kim tamamlıyor?
Kim?
Oğlu Kanuni Sultan Süleyman. Bir şey var, tevatür var. Millet şey zannediyor. Hani bu camiyi de yapan kişi, daha doğrusu inşa eden kişinin Mimar Sinan olduğunu düşünüyorlar.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm.
Halbuki yok, hayır, işte Mimar Sinan değil.
Yanıldım.
Çünkü Mimar Sinan daha o tarihlerde Yeniçeri. Ve bu camini inşa eden kişinin de Acem Ali'si olduğu söyleniyor o dönemde. Tabii o da bir şey, kesinlik kazanmamış durumda. Ama bir rivayet odur ki Acem Ali'sinin yaptığı düşünülüyor bu camiyi. Yavuz Sultan Selim vefat ettikten sonra Kanuni Sultan Süleyman dediğim gibi bu camiyi tamamlatıyor ve babasını yine bu şekilde buraya gömdürtüyor. Yanında annesi Hafsa Sultan'ın da mezarı var.
Hı hı.
Yine izleyicilerimizin de hiç tahmin etmeyeceği bir padişah. Bana bir padişah ismi söyle, hiç tahmin etmeyeceğin burada türbesi olsun. Sence hangi padişah olabilir bu?
Geriye mi gideyim, ileriye mi? Yani ileriye diyor.
Hadi sana bir tüyo vereyim. Yani son döneme doğru bir gidelim böyle. Sence kim?
Vahdettin mi? Çok mu gitti?
Hayır canım, Vahdettin şeyde yani İstanbul, yani Türkiye'de bile değil mezar onun, Şam'da. Kim olabilir yani? Sence burada kim defnedilmiş olabilir buraya?
Bir geri. Aa, bilemedim.
Son dönem padişahlarından Abdülmecit.
Bilemedim. Abdülmecit Abdülhamit diyecektim.
Abdülhamid'in de işte bak iyi noktaya değindin. İkinci Abdülhamit Han da buraya gömülmek isteniyor. İstiyor daha doğrusu ama İttihat Terakki, şimdi o vefat ettiğinde İttihat ve Terakki Partisi başta ama İttihatçılar şey yapmıyorlar. Buraya gömdürtmüyorlar. İkinci Abdülhamid'in mezarı neredeydi bu arada?
Şeyde değil mi? Dilimin ucunda neredeydi?
Türk Ocağı.
Heh, Türk Ocağı demiştik.
Evet. Türk Ocağı neredeydi? Divan yolu diye geçen o Mese Bizans zamanında ana yol olarak kullanılan ve çok işlek bir yer aynı zamanda orası.
Evet evet.
Oradaki Türk Ocağı'nda, Beyazıt'ta. Şimdi burada evet camimize geldik. Yavuz Sultan Selim Camisi. Burası da bir külliye olarak düşün. Hani külliye dediğimizde işte tabhanesi var.
Hı hı.
Ondan sonra işte imarethaneler. Yani bir sürü şeyler, yapı var burada ama maalesef birçoğu depremde zarar görmüş. Hatta Yavuz'un 1894 depreminde.
Bu İstanbul büyük depremde yine. Ha,
Yine tabii İstanbul'da birçok deprem oluyor ama bu 1894 depreminde büyük zarar görüyor bu yapı. Hatta Yavuz Sultan Selim'in eşi Hafsa Sultan'ın dahi mezarı yıkılıyor. Düşün.
o kadar büyük bir deprem olmuş.
Evet. O kadar büyük bir deprem. Hatta şurada işte burada şu anda bir okul var. Bu okulun bulunduğu yerde de bir imarethane vardı zamanında ama maalesef yıkılmış durumda.
İstanbul'un silüeti de gözüküyor.
Hemen şu arkamızda hemen Sıbyan Mektebi var. Şöyle sağ tarafımızda izleyicilere gösterelim. Burası Sıbyan Mektebi sevgili arkadaşlar. Bir okul gibi düşünelim yani. Şöyle hemen ileride şurada karşımızda tabhanesi var. Tabhane yaşlı kimselerin, kimsesizlerin, muhtaçların gelip konakladığı, işte yemek yediği bir yer olarak düşünülüyor. Ve burası da tam camiyle iç içe bitişik bir şekilde inşa edilmiş. Caminin içine doğru girelim şimdi. Sonra dışarıda şeyleri çekelim, türbeleri çekelim.
Tabii türbeler ve şu sol tarafta İstanbul silüeti var, çok güzel manzarası.
Evet, çok güzel bir, evet, 5.
Orada bitirelim onu.
tepe olarak geçer burası aynı zamanda İstanbul'un 5. tepesi. Şöyle içeriye doğru girdiğimizde bizi ilk şadırvan karşılayacak.
Yeditepe.
Bu şadırvan da yine bir <laughs> benzerlik. Yani Yavuz Sultan Selim ve 4. Murat'ı birbirlerine çok benzetirler tarihçiler ve halkımız da çok benzetir.
Evet.
Hem yapı itibariyle hem de yaptıkları seferler itibariyle 4. Murat Han Hazretleri bu şadırvanı burada tamir ettirip yaptırıyor tekrardan. Onun döneminde yapılmış bir eser yani aynı zamanda bu. Ve camimiz de işte bu şekilde. Bu arada iki minareli. Çok güzel bir cami. Şöyle birazdan içine doğru da gireceğiz. Sade bir cami. Yani tıpkı Padişah Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri gibi sade. Yani Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri de şeydir bu arada. Sadedir yani şeyde hani padişahlığı dönemi ihtişamdan uzak bir figürdür tarihimiz açısından.
İhtişamlı.
Ve yaptırdığı camide tıpkı kendisi gibi sade ve ince bir üslupla yapılmış. Sevgili Resul, ilk dikkatini çeken şey ne oldu sevgili kardeşim burada? Caminin içine girdiğimizde kubbesi, tamam, kubbesi ilk dikkat çeken şeylerden bir tanesi ama aynı zamanda dikkat ettim mi fil ayakları. Bak fil ayakları. Süleymaniye'ye girdiğimizde hatırlıyor musun? Kocaman kocaman fil ayakları vardı ama fil ayakları şu an burada yok.
İki. Yok.
Bu da caminin özgün mimarisinden bize kalmış.
Bir eser.
Evet. Hemen şurada Hünkâr Mahfili var. Solumuzda hemen arkadaşlar, tam karşımızda.
Hı hı. Giriş çıkış olduğu yer.
Şöyle, evet, şöyle yaklaşalım. Evet. Orası Hünkâr Mahfili'nin olduğu yer. Hünkâr Mahfili'ne de birazdan göstereceğiz. İleride arka tarafta küçük bir kapıdan giriliyor. Fatih Camii'de hatırlıyor musun?
Hı.
Kocaman bir kapısı vardı.
Evet, koca girebiliyordu.
Atla bile girilebilir bir yerdi.
Burası biraz daha
Evet, burası ki daha küçük. Dediğim gibi Yavuz Sultan Selim Han'ın burada karakterinden, şeyinden bahsediyoruz. Hani o sadeliğinden, o figürde olmasından dolayı böyle oluyor sevgili arkadaşlar. Şöyle dışarı doğru çıkalım şimdi. Resul, şey demiştim ya hani Hünkâr Mahfili'nin girişi dışarı kısımda diye.
evet.
Gel kardeşim şimdi onları göstermiş olalım izleyicilerimize. Aynı zamanda padişahların türbeleri de bu kısımda. Hemen tam karşımızda. Şimdi şuradan içeri girdiğimizde tabii burası şu anda kapalı ama şöyle göstermiş olalım içeriden, en azından şu kapının olduğu yerden göstermiş olalım. Tam şu kısımda Hünkâr Mahfili'nin girişi. Şurası. Şu an açık değil. Şu an açık değil. Şurada küçük bir kapı var, görünüyor. Bak, evet.
Evet.
Şurada parmağımla göstereyim. Şuradaki küçük kapıdan içeri giriliyor Hünkâr Mahfili'ne. Ama nasıldı Fatih Camii'ndeki yine, evet hatırlıyorsunuz değil mi?
Çok büyük.
Kocaman bir, yine dediğim gibi atla girilebilecek büyüklükte bir alan da orası.
Hı hı. Alanda.
Ancak burası küçük bir kapıyla girilen bir yer. Yine söyleyeceğimiz gibi burada Yavuz Sultan Selim'in o sadeliği, inceliğinden bahsetmiş olalım. Neden bu kapı bu kadar küçük? Ondan ötürü arkadaşlar. Şimdi buradan dışarı çıktığımızda hemen sağ tarafta burada Sultan işte Yavuz Sultan Selim'in, Sultan Abdülmecid'in ve eşi Hafsa Sultan'ın, şehzadelerin ve kızlarının olduğu türbeler burası. Şimdi burada Sultan Abdülmecid'in şeyi restorasyona alınmış. Hemen yanımızda şehzadelerin türbesi var.
Evet.
Yani şehzadeler demişken de şeyin, yani Kanuni Sultan Süleyman'ın
Kendi
çocukları, onlardan 3 tanesi burada defnedilmiş. Ve kardeşleri de, kız kardeşleri de hatırlayalım, bir tanesi şeydi. Yine Muhteşem Yüzyıl dizisinden hatırlayacağımız üzere. Kimdi Resul, izlemiş miydin sen diziyi? Şah Sultan ve Hatice Sultan.
Şah Fatih.
Hatice Sultan zaten Pargalı İbrahim Paşa'nın da eşiydi aynı zamanda. Onların türbeleri.
Ve Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin türbesi bu kısımda. İçeri doğru girelim. Orada bir şey daha izleyicilerimize göstermek istiyorum.
Evet.
Bir hadise var. Hazır girmişken de orada anlatalım şimdi. Yavuz Sultan Selim Mısır seferine gidiyor. Büyük, çok zorlu bir sefer yani. Çölleri aşacak, yani binlerce kilometre yol geçecek ve Mısır'ı fethedecek. Ama meşakkatli bir sefer bu. Bu sefer esnasında bir yerdeyken bu hocasıyla beraber İbn Kemal Hazretleri ile beraber giderken onun atından bir çamur sıçrıyor. Yavuz Sultan Selim Han'ın üzerine, kaftanına. Yavuz Sultan Selim Han da diyor ki hocamın üzerinden sıçrayan çamur benim için bir süstür diyor. Değerli bir şey olarak görüyor o çamur. Ve diyor ki bu kaftanı diyor üzerime hani sıçradı ya, öldükten sonra diyor mezarımın üstüne koy.
Hmm.
Evet, o kaftan şu anda, evet şöyle üstten göstermiş olalım. O kaftan şu anda tam da mezarın üzerinde.